Ya imam gemilerin batmış diyor. Şöyle yapıyor, elhamdülillah diyor. Yani kalpte oynama yok. Sonra geliyor diyor ki ya imam batan gemi senin değilmiş diyor. Yine şöyle dokunuyor, elhamdülillah diyor. Kalpte oynama yok. Şimdi burada acayip bir itikat örneği veriyor bize. Önce gemin battı deniliyor, hüzünlenmiyor mu? Sonra da senin değilmiş diyor, bu sefer de sevinmiyor. Yani geçici bir şeye kalp alaka duymamış. Nasıl oluyor bu? Ramazan abi şimdi büyük büyük holdinglerim var. Köyde bir bakkal kalmış Hacı dedenden. Senin holdingler nasıl kazanıyor? Akıllara zarar kazanıyor. Ben de köyde amca olurum senin. Bakkala bakıyorum. Bir gün gelip diyorum ki ya Ramazan abi diyorum senin bakkalın bu ay elli T L zarara girdi. Hiç umursar mısın? Ne yapacağım ya ben bakkalın zararını? Koca holdingler varken elli T L'yi ne yapacağım? Ondan sonra gelip desem ya iki ay boyunca çok iyi kar yaptık sana beş yüz T L getirdim. Ne yapayım beş yüz T L'nin karını? Bunlar benim duygumu oynatır mı? Oynatmaz. İşte İmam Azam'ın da o yüzden oynatmıyor. Koca bir ahiret yurdu varken dünyaya köy bakkalı nazarıyla bakmış. Anladın mı niye oynamıyor?